Değerli izleyenler, bugünkü konuğumuz spor yazarı Sayın Atilla Türker. Sayın Türker, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Efendim, öncelikle yeni kitabınız hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Ne kadar zaman oldu çıkalı?
Tam iki ay olacak. Yani bir Ağustos'ta piyasaya sunuldu. İki ay oldu.
Evet.
Dolu dolu iki ay oldu.
Kitabınızdan birazdan bahsedeceğiz.
Evet.
Kimler nasıl tepkiler verdi, neler yazıyor, içerisinde neler var. Ben biraz inceleme fırsatı buldum. Şu an okumak için çok heyecanlıyım ama <laughs> şöyle öncelikle Türk futbolunda yirmi yıldır kötü bir gidişat olduğu hepimizin malumu.
Tabii. Evet. Evet.
Ee, milli takımımız iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na gidemiyor. Hatta ve hatta iki bin ikiden sonra hiçbir Dünya Kupası'na gidemedi. Kulüp bazında Avrupa'da büyük bir başarımız yok ve Türkiye'de de artık futbolun seyir zevki kalmadı diyebiliriz.
Evet. Evet.
E, stadyumların doluluk oranlarından da bunu görebiliriz. Peki yirmi yılda Türkiye neyi yanlış yaptı? Neleri yanlış yaptık ki Türkiye'de futbol neredeyse bitme noktasına geldi?
Türk futbolu resmen duvara tosladı. Yere çakıldı. E, ekonomi olarak, futbol ekonomisi olarak Avrupa'da biz altıncı sıradayız, yedinci sıradayız. En kötü ihtimal olarak söylüyorum. Fakat genel anlamda milli takım düzeyinde, kulüpler düzeyinde duvara tosladık. İlk yirmiye giremiyoruz. Resmen can çekişiyoruz. Hem milli takım olarak, kulüpler bazında olarak. Kulüplerin ekonomisi de çöktü. Yani kasalar tak, e, tam takır kuru bakır oldu. Nasıl oldu bu? Uzağa gitmeye gerek yok. Yanlış politika yüzünden oldu. Kasalar boşaltıldı, kötü yönetildi. En iyi ihtimalle söylüyorum. Kötü yönetildi diyorum. Kötü niyetli kişileri de bir tarafa bırakıyorum. Yani o kadar yanlış transferler yapıldı. Altyapıya hiç önem verilmedi. İçi geçmiş yabancı futbolcular tonla para ödendi. Futbol Federasyonu Başkanı, yönetimleri, ilgili kurulları hep ahbap çavuş usulü kişilerden oluşturuldu. Güven kalmadı. Zaten tribünler her geçen gün boşalıyor. Seyir zevki de kalmadı. Uzağa gitmeye gerek yok. Türk futbolundan, altyapıdan yetişen oyuncu sayısı yok denecek kadar az. İşte yakın bir zamanda aldığımız yenilgileri de göz önünde bulunduralım. Yani bunu Türk futbolunun dibe çakıldığını, duvara tosladığını herkes biliyor. İstisnasız herkes biliyor. Fakat öyle bir çark var ki bu kötü çark kimse müdahale etmeden aynen devam ediyor.
Evet.
Evet. Yani yarınlarda da kısa vadede de düzelme olasılığı zayıf. Ancak uzun vadeli bir politika sonrası kulüplerimiz ayağa kalkabilir, kulüplerimiz düzelebilir. Ama bu da yani süre ver deseniz herhalde bir on yıldan önce olmaz. Bu işler çünkü basit değil. Yeter ki futbolumuzun başına, özellikle ülke futbolunun başına irade sahibi, böyle çok iyi bir insan gelsin, yapılandırma sağlansın. Anca o zaman kulüplerimiz bir nebze ayağa kalkabilir.
Çok acı bir tablo var. FIFA'nın yayınladığı milli takımlar listesinde. İlk yirmide olan takımlardan bazıları Senegal, Kolombiya, e, A B D gibi ülkeler ilk yirmiye girmiş. Onların arkasında İran, Fas, Japonya, Sırbistan gibi ülkeleri görüyoruz. Ama maalesef Türkiye e, bütün bu ülkelerin arkasında şu anda kırk ikinci sırada. Türkiye'nin üzerinde Cezayir, Mısır, Avustralya gibi takımlar var. Evet, kötü bir gidişat olduğu hepimizin malumu. Ve e, Türk futbolunda yönetim, kulüp, taraftar, oyuncu, herkesin e, bir çeki düzen vermesi lazım kendine.
Maalesef.
Bu kesin. Ama e, Neleri yanlış yaptık? Sonuç ortada. Yanlış yaptığımız şeyler nedir? Yani biz taraftar olarak mesela neyi yanlış yaptık? Kulüpler ve takım olarak, futbolcular olarak neyi yanlış yaptık? Yöneticiler neyi yanlış yapıyor ki biz bu ülkelerin altına düşmüş durumdayız şu anda?
Şimdi iki bin iki Dünya Kupası sonrasında biz ülke olarak, ülke futbolu olarak Avrupa'da, dünyada ilk ona gidiyorduk. Hatta bir ara yedinci sekizinci sıraya kadar geldik.
Evet.
Şu anda bakıyorsun
iki bin sekiz Avrupa Kupası'ndan sonra da böyle bir tabloyu gördük.
tablo oluştu. Şimdi burada en masum kesim uzak ara taraftar elbette ki. Sonrasında bakarsak elbette ki ülke futbolunu yöneten kişiler. Yani bu Futbol Federasyonu Başkanı, kulüp başkanları, teknik direktörler bazında. Bakıyorsunuz soldan sağa toplayalım, sağdan sola toplayalım. Belli on beş yirmi kişi. Yani isimleri tek tek saymaya gerek yok. İşte Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray kulüp başkanları veya Trabzonspor, futbol, Türk futbolunu yöneten yani Futbol Federasyonu'ndaki insanlar. Şimdi ne, nedir bu? Çok basit. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Alman milli takımı iki bin iki Dünya Kupası'nda ikinci oldu yanılmıyorsa. Sonra düğmeye bastı. Biz yeniden yapılanmamız gerekir dediler. Ve yeniden yapılandılar. Tekrar ayağa kalktılar, şahlandılar.
Evet. beş yıllık bir süreçti o süreç.
beş yıllık bir süreç. Ee, ekonomi çok, futbol ekonomisini çok iyi düzelttiler. Altyapıya inanılmaz derece önem verdiler. Dikkatini çekerim. Altyapıya önem veren ülke Almanya. Biz ise bunu bir türlü beceremedik. Yani yanlış politikalar uygulandı. Şimdi özellikle yayıncı kuruluştan kulüplerimize ve futbol federasyonuna çuval dolusu para geliyor. Kamyon dolusu para geliyor. Nedir bu? Misal diye söylüyorum. Şampiyonluğu oynayan özellikle dört büyük takımların kasasına sadece ve sadece yayıncı kuruluştan gelen para daha düne kadar, şimdi biraz azaldı, iki yüz milyon, iki yüz elli milyon Türk lirası civarında. Süper Lig'de herhangi bir takım, kümede kalmaya çalışan bir takımın kasasına bile sadece yayıncı kuruluştan yüz milyon liraya yakın para geliyor. Uzağa gitmeyelim. Sadece bu gelen paraların, kulübe gel, kulüplere gelen paraların yüzde onu, on beşi altyapıya harcansaydı aynı Almanya'nın ayağa kalkması için harcadığı paraya eşdeğer oluyordu. Ama bunun için çok iyi bir plan, program gerekiyordu. Bunu Türkiye'de hiç uygulanmadı. Yani bakıyorsunuz Türk futbolunun en önemli insanları Türk futbolunun başında bulundu. Fatih Terim, Mustafa Denizli, Şenol Güneş, Ersun Yanal, hepsi. Keza kulüplerde de bakıyorsunuz çok önemli isimler oldu. Fakat biz hep günü kurtardık kardeşim. Hep böyle çuval dolusu para geldi ya. İçi geçmiş yabancıya ver üç milyon euro, beş milyon euro. Ver dört milyon dolar, beş milyon dolar. E, o paranın sadece bırak beş, yıllık beş milyon euro herhangi bir futbolcuyu söylüyorum. Herhangi bir futbolcuya yıllık beş milyon euro verilirken o paranın yarısı o kulübün diyelim ki Fenerbahçe, Beşiktaş altyapısı için harcansaydı Türk futbolu şaha kalkardı. Bakın şu anda aklıma geldi. Gençler Birliği Kulübü Başkanı İlhan Cavcav rahmetli, Allah rahmet eylesin. Zamanında bundan yanılmıyorsam on iki on üç yıl önce bir plan program yaptı. Her zamanki gibi. Ne yaptı biliyor musunuz?
Yıllık, sezonluk sadece ve sadece dört yüz bin Türk lira harcayarak altyapı ordusu kurdu. O kadrodan misal diye söylüyorum. Ee, İrfan, e, misal diye söylüyorum. İrfan Can Kahveci, rahmetli Konyaspor'daki kardeşimiz Ahmet Çalık başta olmak üzere o kadar çok futbolcu yetişti ki dört yüz bin lira kardeşim bir futbolcunun yıllık ücreti.
Ahmet Çalık.
Ha nasıl oldu söyleyeyim. otuz dokuz kişilik bir kadro. Doktoru, fizyoterapisti, masörü, şuyu, buyu, teknik direktörü, şunu bunu falan oluşturdu. Bu kadar harcamayla bile Türk futbolcusu, Türk insanı, demagoji yapmıyorum, yeteneklidir. Yeter ki şans verilsin, yeter ki imkanlar sunulsun. Güzel teknik direktörlerle, güzel e, antrenörle sahalarda çalışma imkanı bulsun. Mutlaka futbolcu yetişecektir. Ama ben üstüne basarak söylüyorum. Gelen yüz elli iki yüz milyon lirayı ver Brezilyalı içi geçmiş futbolcuya, ver işte bilmem Sırbistan'dan gelen futbolcuya, bir anda kulüplerin kasası boşaltıldı. Ve sadece o kadar değil. Siz eğer kulüp başkanı olarak, menajer olarak, şu bak kapalı kapılar ortamındayız. bir milyon liralık futbolcuya beş milyon lira verildi ülkemizde. Ve bunu onlarca, yüzlerce ben belgelerle kanıtladım. Ben gayet tabii menfaat sağlandı.
Burada bir menfaat mi sağlandı yani?
Bunu da ülke futbolunda bilmeyen yok. Bu nasıl oluyor biliyor musun? Uzağa gitme abi. Yani bunun için bir tane benim tabirimle kullanıyorum. Herkesin hoşgörüsüne sığınarak söylüyorum. Bir cambaz menajer, cambaz diyorum, taklacı yönetici, cambaz gazeteci hiç fark etmez. Bir kapalı kapılardan futbolcu ne istiyor? Zaten menajer onun adına toplantıya giriyor. Misal bir milyon Türk lirası. Sorun değil kardeşim, bir buçuk milyon lira. Sözleşmeye altı milyon lira yaz. Aradaki dört buçuk milyon lira farkı kulüp yöneticisi, kulüple ilgili menajer veya futbolcunun menajeri bir anda aradaki fark zaten futbolcunun hesabına yatırılan futbolcu e, futbol, e, para racon gereği zaten menajere aktarılıyor. Bunu ülkemizde bilmeyen yok. Ama çok önemli bir hususu belirteyim. Birbirinden düzgün kulüp başkanları, kulüp yöneticileri, menajerler var. Elbette ki gazeteciler var. Onlara saygıyla önümüzü ilikleriz. Fakat birbirinden kötü durumda bulunan cambaz menajerler ve cambaz yöneticiler var. Ben bunları neye dayanarak söylüyorum? Benim elimde onlarca, yüzlerce belge doğrultusunda ben bunları yazdım ve de konuşuyorum. Halen de bu belgeler benim elimde var, kitapta da var, yayınladım.
Bunlar kitapta yer alıyor değil mi?
Hepsi var, hepsi var.
Evet.
Zaten ben bunları belgesiz yazma durumunda olsaydım kimse konuşturmazdı beni. Hepsi belge. Ha nasıl?
Davalarla muhatap olurdunuz.
Tabii davalarla muhatap. Benim meslek hayatım bitirdi. Her şeyden önce ben aynaya bakamazdım. Ama şu anda gönül rahatlığıyla geziyorum. Tüm belgeler var. İstisnasız Fenerbahçe ile ilgili belgeler, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon. Hangi kulüpler nasıl çökertildi? Kimler nasıl battı? Hangi kulüp başkanları nasıl zengin oldu? Hangi menajerler nasıl haksız kazanç elde etti? Futbolcu yıllık yirmi beş bin lira alırken menajeri nasıl bir milyon lira alıyor kardeşim? Ha ben bunu neye dayanarak söylüyorum? Bana gelse iki bin kişi gelse dese ki ey Atilla Türker şöyle bir duyumumuz var, yazar. Yazmam. Ama belge, rapor, noter, şu bu falan olunca gönül rahatlığıyla yazıyor. Oturuyorsun şu tık tık tık. Nedir belgeler mesela? Söyleyeyim ben. Bağımsız denetim şirketleri raporları var. Mesela Beşiktaş Kulübü, Fikret Orman paralar nerede? Hasbelkader o süreçte en fazla veya hatta tamamına yakınını benim yazılar, belgeler, Konuşmalar var. Fikret Orman paralar nerede? Ondan sonra Ahmet Nur Çebi göreve geldi. Dedi ki kardeşim dedi, biz dedi bu paraların nereye gittiğini ortaya çıkartmaya çalışacağız dedi. Bağımsız bir denetim şirketiyle anlaştı. Dünyanın en büyük şirketlerinden biri. Reklama girmez herhalde. K P M G adlı bir şirket. Dünyada yüz kırk altı ülkede çalışıyor. Oturdu. yüz iki milyon euro istisnai durum diyor. İstisnai durum demek diplomatik bir dil. Kim, yani dava konusu olmasın. Yani yüz iki milyon euro gitmiş, uçmuş, birilerinin cebine girmiş. O stat, Beşiktaş stadı dünyanın en pahalı statlarından biri. Kim çimentoyu kaça aldı, demiri kaça verdi? Her şey ortaya çıktı. Ve bu raporda var. Nitekim yakın zamanda o haberleri de yazdım. Yarınlarda da yazacağım. Fikret Orman hakkında çok sayıda dava açıldı. Bak, Fikret Orman paralar nerede derken ben olsam, sen olsan, başkası olsa bir dakika kardeşim deriz. U E F A'dan şu geldi, FIFA'ya bu gitti, menajerlere bu verildi deriz. İki tane tuşa basarsın, genel müdüre talimat versin, verirsin, hepsi ortaya çıkar. Fakat hiç elini dokunmadı Fikret Orman. Ekibiyle birlikte istifa etti. Son seçildikten iki ay sonra gitti. E bu iş bu kadar basit mi kardeşim, ceketini alıp gitmek? E hesap vermesi gerekiyor. Ama şimdi Ahmet Nur Çebi yönetimi iyi kötü hesap soracak ama Ahmet Nur Çebi de o dönemin en etkili insanlarından biriydi. Ahmet Nur Çebi'ye de yeri gelirse eğer hesap sorulması gerekiyor. Bu zaten sadece Beşiktaş değil. Gençler Birliği'nden Antalya, Erzurum, Bursaspor'a hepsinin belgeleri var. Hepsi de nasıl paralar haksız şekilde kazan, kazanılmış, hangi içi geçmiş bir milyon lira etmeyecek futbolcuya nasıl o kadar tonla para verilmiş, İnanılmayacak belgeler var, hikayeler var, röportajlar var. E, tabii bu sadece menajerlerle ilgili bir olay değil. Dünyanın en tırnak içinde söylüyorum şeytan, taklacı, cambaz menajeri bile olsan, olsalar kulübün içinden birileri destek sağlamadığı sürece o kulübün kasası kevgire çevrilmez. İçeriden birileri yol veriyor. Kulüp yöneticileri en az bizim sizin kadar akıllı, bizden de akıllı, en azından benden akıllı. Ama siz kulüp başkanı, kulüp yöneticisi olarak menajere yol verirseniz, kapıyı açarsanız, merak etme kardeşim bir milyon istiyorsun ama futbolcuna ben sana sekiz milyon lira veriyorum dersen, hesaplarda Marshall Adaları, offshore hesaplar, e, Lüksemburg falan oralardan para, hepsinin belgesi var. Lafın gelişi söylemiyorum. Hı hı. Çoğu menajerin offshore hesapları var. Çoğu kulüp yöneticisinin offshore. Hani vergiden kaçmak yahut da gizli kapaklı yapmak için bu tür uygulamalar var. Şimdi bunların hepsinin belgesi istisnasız. Burada Türk, dört yüz elli altı sayfa bu kitap. Yüzü aşkın konu var.
Evet.
altmış dört tane belge var. Bir tane bile o, maalesef olumlu bir şey yok. Ben gönül isterdi ki inşallah bir dahaki kitabım ona nasip olur. Hep böyle fair play, dürüstlük, dobralık, güzellik, nasıl milli takımımız Avrupa şampiyonu oldu onları yazabilelim. Gönül ister ki yakın zamanda onları yazalım. Ama hepsinde mutlaka paralar nasıl çalındı, kim nasıl zengin oldu, hangi menajer, dediğim gibi tek ısrarla tekrar tekrar söylüyorum. bir milyon lira etmeyecek futbolcu üzerinden nasıl üç milyon lira beş milyon lira komisyonu aldı? Hangi futbolcunun kardeşine tonla para verildi? Bunlar var. Tabii sadece menajer, yönetici bazında değil, Futbol Federasyonu'nda yaşanılan inanılmaz olaylar var.
E, velhasıl Türk futbolu resmen ahbap çavuş ilişkileri doğrultusunda duvara tosladı. Bu hakem camiasında da böyle, teknik adamlar bazında da böyle, yönetici bazında da böyle, menajerler bazında da böyle. Maalesef Türk futbolu resmen köhnemiş, hantal bir yapı çerçevesinde iç, içi boşaltıldı. Üstüne basarak söylüyorum, içi boşaltılırken pek çok insan da zengin oldu.
Tabii bu sadece yöneticiler, futbolcular ya da futbolun içerisinde olan insanları değil, cebindeki son parayla maça giden, cebindeki son parayla forma alan, kombini alıp takımını desteklemeye giden taraftarları da ilgilendiriyor.
Tabii, tabii, tabii.
O yüzden e, milyarlarca lira borç açıklayan kulüplerin taraftarları, kulüplerinin nasıl bu duruma düştüğünü öğrenmek için de o zaman bu kitabı okumalı diye düşünüyorum.
Vallahi okumalarını çok isterim her şeyden önce. E, resmen kulüplerin içi nasıl boşaltıldı tek tek. Zaten şu anda iki ay oldu. E, inanılmaz dönüşümler var. Yani e, dün İzmir Emniyetinde çalışan üst düzey polis müdürleri iki arkadaş aradı. Ondan önce onlarca, yüzlerce mesaj geliyor, mail geliyor. Biz inanamıyoruz böyle şeylere diyorlar. Zaten şu var. Ben Radyo Spor'da program yapıyorum. Ajans Spor'da yazı yazıyorum. Radyo Spor'da canlı yayın olarak program yapıyorum. Program başlar başlamaz şunu söylüyorum. Benim cep telefonu numaram Atilla Türker olarak sıfır beş yüz kırk dokuz üç yüz yetmiş bir sıfır yedi sıfır beş. Burada da görün. Hatta ev adresimi de veriyorum her yer. Canlı yayında veriyorum. Kitabımda da var, yazılarımda da var. Şunun için e, belirtiyorum. Kimin elinde ne belge varsa paylaşalım. O doğrultuda inanılmaz belgeler geliyor. En azından dertleşmek için samimiyetime inanın lütfen. Amerika'dan, Avrupa'nın her, hemen hemen her ülkesinden mesaj geliyor. Çünkü cep telefonumu söylüyorum. Mail, mailim zaten ortada. O doğrultuda ev adresimi veriyorum. Evime gelen gidenler var. Yeter ki bu ülke futbolundaki bir temizlik yapılsın, operasyon yapılsın. Mesela benim e, kitapta şu da var. E, hangi menajerler kimlerin üzerinden tonla para indirdi açık açık yazıyorum. Belgelerle yazıyorum. Hatta beni ölümle tehdit ettiler. Ben de onları savcılığa şikayet ettim. Ama ne yazıktır ki aynı kişiler, aynı kişiler şu anda Türk futbolunun göbeğinde en kritik kulüplerde, en kritik yerlerde görev yapıyorlar. Biraz da gülelim diye söylüyorum. Futbol Federasyonu menajerlik talimatının dördüncü maddesinin A fıkrası şu. Menajer olacak kişilerde aranan bir numaralı şart kusursuz itibar sahibi olması gerekir. İyi de kardeşim Türk futbolunda araştırdım. Hatta o yönde bir köşe yazısı da yazdım. Türkiye Spor Yazarları Derneği yılın köşe yazısı ödülünü verdi bana. Ortak nokta şu, köşe yazısında belirttim. Kimi tutuklanmış dolandırıcılıktan, kimi şikeden, kimi rüşvetten, kimi bilmem ne. altmış tane madde sıraladım. Türk menajer, ülkemizdeki menajerin ortak özelliği budur dedim. İşte menajerlik sisteminin de çok iyi olması gerekiyor. Dünyada uygulanan sistem FIFA tavsiye kararı yüzde üçtür komisyon olarak. Fakat uygulanan e, oran yüzde ondur. Bizde ne biliyor musun? Belgelerle ortaya koyduğum için söylüyorum. bir milyon lira alan futbolcu üzerinden iki yıllık iki milyon lira komisyon alınır mı kardeşim?
Alınmaması lazım. Dünyada çok nadirdir bu. Fakat bizde kim ne bulursa yeter ki kafasına uygun bir yönetici bulsun. Hangi kulüp olursa olsun. Galatasaray Galatasaray'ın bağımsız denetim şirketini hazırlattı bir rapor. Elimde var benim. Kitapta da yayınladım. Keza Beşiktaş'ın raporu elimde. Fenerbahçe, Trabzonspor'la da ilgili resmen kevgire çevrilmiş kardeşim. Yani o kadar inanılmaz uygulamalar var ki kulüp yöneticileri, kulüp başkanları isyan ediyor. Yani nihayetinde ben bu belgeleri kulübün altından kazma kürek deşerek almıyorum. Kulüp yöneticileri bağımsız denetim şirketine bu raporları hazırlatıyorlar. Benim elime geçiyor. Bu ülkede elbette ki birbirinden güvenilir insanlar var. Kötü niyetli insanlar kadar iyi niyetli insanlar da var. Bu belgeler o, o şekilde elime geçiyor ve bunları istisas her kulüple ilgili yayınladım. Hatta şu mizahi anlamda şunu da söylüyorum. Günün birinde benim aleyhime de ilgili bir belge ortaya çıkarsa ben onu bile yayınlarım dedim. Yeter ki tek bir olay var. Türk futbolunda temiz eller operasyonu yapılsın. Bakın hiç ben pek çok kulüpte tanık olarak gösterildim. Gösterilmeye de devam ediyorum. Dikkatini çekerim. Sanık değil, tanık. Misal diye söylüyorum. Erzurumspor Kulübü avukatları beni aradı. Kitapta da var. Dediler ki Atilla Bey, biz eski başkanımız hakkında dolandırıcılıktan dolayı savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Sizin yazılarınızda delil olarak göstermek istiyoruz. Tanık olur musunuz? Hay hay dedim. Kendi imkanlarımla da sonra Saran Holding sonra da devreye girdi. Saran Holding'in imkanları atladım. İlk uçakla Erzurum'a gittim. Cumhuriyet Savcısına ifade verdim. Evet dedim, belgeler şu, ifade bu, şudur, budur. İfade verdim. Dava açıldı Erzurumspor Kulübü başka, eski başkanı hakkında. Fakat sonra ne oldu biliyor musunuz? İnanılmayacak bir şey. Aradan altı ay geçti dava açıldıktan sonra. Davanın sulandırılması için Erzurumspor Kulübü düğmeye bastı. Onlara da haber yolladım. Siz davanın sulandırılması için topa bassanız bile ben devam edeceğim dedim. Ama kamu davası olduğu için elbette ki devam edecek. Onun dışında Gençler Birliği benim yolladığım ve yayınladığım belgeler doğrultusunda mevcut yönetim dava açtı. Taylan Antalyalı'nın Gençler Birliği'nden Erzurumspor'a gittiği süreçte bir protokol imzalandıydı Gençler Birliği'nden Erzurumspor'a. Bir üçüncü kulübe giderse yüzde kırkı Gençler Birliği'nin olacaktı. Fakat bir bakıyorsunuz o süreçte Taylan Antalyalı üç milyon dolar bonservis parası isteriz demişti Erzurumspor. Bir baktık Galatasaray'a bedava gitmiş. Ama bedava gittikten sonra Taylan'a Galatasaray Kulübü dört milyon lira imza parası verdi. Verdiğinin ertesi günü Taylan onu Erzurumspor'a aktardı. Yani Gençler Birliği bypass yapıldı. Aradan çıkartıldı. Normal
Yani Gençler Birliği'nin alacağı ücret ortadan kalktı.
bir milyon altı yüz bin lira yüzde kırk ortadan kalktı. Onun e, Taylan'la Erzurumspor arasında Taylan'ın imzaladığı protokolü yayınladı. Şimdi Gençler Birliği Kulübü o belgeler doğrultusunda dava açtı ve büyük ihtimalle de kazanacak. Sadece Gençler Birliği değil, Erzurumspor değil, Karabükspor'la ilgili de nasıl kulübün kevgire çevrildiğini detaylı bir şekilde yazdım. Hatta o süreçte bazı menajerler kulübü, Karabükspor Kulübü'nü kevgire çevirdikleri zaman tek tek belgeler yazdım. O zaman menajerler ve Karabükspor'un C E O'su bana haber yolladı birileri tarafından. Atilla Türker yazarsa yazsın.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz, reklamımız oluyor diye. Bunu söyledikten üç beş ay sonra şu oldu. Karabük Cumhuriyet, Cumhuriyet Savcılığı soruşturma başlattı. İddianame hazırladı. İddianamenin bir numaralı sırasında Atilla Türker'in yazdığı haberler ve yayınladığı belgeler dedi. Sonrasında da reklamın iyisi kötüsü olmaz diye bana haber yollayan menajer tutuklandı. Kulübün C E O'su da tutuklandı. Yani çok sayıda yani e, bunu yanlış anlamasın kimse. Herkesin hoşgörüsüne dayanarak söylüyorum. Hiçbir bugüne kadar dava açılmadı benimle ilgili. E, hatta Beşiktaş her hafta benimle ilgili yayın yaptı. İnternet sitesinden duyuru yaptı. Dava açacağız, dava açacağız diye. Daha bugüne kadar Beşiktaş Kulübü'nün benimle ilgili açtığı hiçbir dava yok. Galatasaray Kulübü iki kere e, resmi sitede açıklama yaptı. Atilla Türk hakkında dava açacağız diye. Oysa ben sadece belgeleri yayınlıyorum. Bunların her açıklamaları sonrası ben de belki haddimi biraz aşıyorum. Galatasaray Kulübü ile ilgili olarak, Beşiktaş Kulübü ile ilgili olarak hodri meydan buyurun dava açın diyorum. Hiç daha dava açılmadı. Keza bir ay önce Aziz Yıldırım, Sayın Aziz Yıldırım benimle ilgili olarak işte dava açtık, cezanı bulacaksın. Fenerbahçe düşmanı bu bak Galatasaray, Beşiktaş, <laughs> Trabzonspor. Oysa ben kendi halinde bir muhabirim. Benim öyle bir haddimi aşma gibi bir durum olabilir mi? Sadece belgeleri yayınlıyorum. O kadar. Ama ısrarla şunu söylüyorum. Tüm kulüp yöneticilerinin, tüm menajerlerin, hatta gazetecilerin, ilgili herkesin, teknik adamların mutlaka ve mutlaka servet beyanında bulunması gerekir. Zaten kanun gereği kulüp yöneticilerinin bulunması zorunlu. Ama bunu ben olsam kamuoyuna açıklarım. Ben mesela Fikret Orman'ın yerinde olsaydım, kardeşim kulüp başkanı olduğu zaman servetin neydi? Ne kadardı? Benim aldığım duyum şu, tüketici kredisi bile almaktan zorlandığı şeklinde iddialar var. Değil, iddiadır, doğrudur, değildir. Ama şu anda çok zengin. Geçenlerde bir röportajını okuyorum. Dedi ki ben e, kulüp başkanı olduğum süreçte zaten iş insanıydım. E, haliyle çok para kazandım. Şimdi o parayı kazandım. Otellerim, yatım, katım o şekilde o, iş insanı olarak kazandım dedi. E ben olsam acaba hangi işi aldınız da nereden bu paraları sağladınız? Fikret Orman paralar nerede derken niçin içini doldurmuyorsunuz? Çok basit. Genel müdüre talimat verecektiniz Beşiktaş Kulübü C E O'suna veyahut da biraz önce de söyledim. Nereden para geldi, nereye gitti? İşte gelen para şu kadar milyon dolar, giden para şu kadar milyon dolar. Bakın kimse açıklayamıyor ama bağımsız denetim şirketi şunu açıkladı. yüz iki milyon euro kayıp. yüz iki milyon euro havaya uçmuş dedi. Ben utanıyorum konuşurken, bunları söylerken. Ama bazı insanların umurunda değil. Rüşvetin belgesi olur mu? Beşiktaş Kulübü yöneticisinin rüşvet aldığı belgelerle ortada. Ve kulübün tüm transferlerini yapan insan bu. Cumhuriyet Savcılığına yapılan başvuru, şikayet ve ben bunu kitap öncesi kendi köşemde de yazdım. E, Ajans Spor'da. Yazarken vallahi ben utandım. Adımı, adını yazarak hangi yönetici nasıl aldı, kimden aldı, ne şekilde aldı, yeri, hangi restoran. Onlar detaylı imzalar, tanıklar, sanıklar hepsi var. Fakat o yönetici bana, bana haber yolladı, bir yemek yiyelim diye. Dedim yemek falan yemem kardeşim.
Ve o, o kişi hakkında Cumhuriyet Savcılığı suç duyurusunda bulundu. Kitapta da yayınladım. Yani her türlü hırsızlık, dolandırıcılık, soygun, rüşvet, aldatma, kişisel menfaat her şey var kulüpler bazında. Yani pek çok kulüpte var anlamında söylüyorum. Ama sadece kulüplerle değil, Futbol Federasyonu'nda da benzer ilişkiler var.
Evet. Gazetecilik yapmak ve doğruları yazmak biraz bu dönemde zor ve düşman kazanıyorsunuz bu yolla.
Evet.
Ee, size kolaylıklar diliyorum. Şimdi az önce bahsettiniz, ne Beşiktaş, ne Galatasaray, ne Trabzonspor, ne Fenerbahçe'ye düşmanım. Hepsini tek tek yazdım dediniz.
Evet.
Ben de şu burada kitabınızın girişindeki belgelerle kısmındaki başlıkları okumak istiyorum. A milli takıma torpille hangi futbolcu alındı?
Aa, tabii, tabii.
Çok ilginç.
Evet.
Trabzonspor'la Beşiktaş, Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna set çekebilmek için nasıl bir protokol imzaladı? Galatasaray'da tarihi soygun nasıl gerçekleşti? Beşiktaş'ta hangi yöneticiler kendi cebine para indirdi? Hangi ünlü menajerin oğlu bir dakika oynamadan Fenerbahçe profesyonel takımında beş yıl barındı? Beşiktaş'ta rüşvet alan yönetici kim? Galatasaray ve Erzurumspor az önce bahsettiğiniz Taylan Antalyalı transferinde Gençler Birliği'ni nasıl araya aldı? Fatih Terim'in Alaçatı baskınının gerçek yüzü nedir? Arka kapağa baktığımızda burada da çok değerli isimlerin <laughs> görüşleri var kitabınızla ilgili.
Sağ olun.
Mesela Saadettin Saran yazmış, haberleriyle dünyada sekizinci, Türkiye'de de birinci olan Ajans Spor'un kıymetli yazarı Atilla Türker'le gurur duyuyoruz, tebrik ediyoruz demiş. Hıncal Uluç, Atilla Gökçe, Şansal Büyüka, Ali Sami Alkış, Oğuz Tonksir, Fatih Altaylı, Rıdvan Dilmen ve Erman Toroğlu gibi isimlerin kitabınız hakkında çok olumlu görüşleri var ki ön sözlerden birisi de sanırım Erman Toroğlu'na ait.
Ön sözü Erman Toroğlu yazdı ki bu değerli üstadların, beyefendilerin, abilerimin veya kardeşlerimin yazdıkları olaylar kitabın hazırlanırken değil, öncesinde yazdılar.
Hı hı.
Yani doğaçlama olarak yazdılar.
Hı hı.
Yani ben kitabı yazıyorum, bir üç beş cümle yazar mısın anlamında onlardan istirhamda bulunmadım.
Hı hı.
Tam tersi üç beş yıl içerisinde kendi gazetelerinde, televizyonlarında ifade ettikleri olaylar bu. Ee, sadece A milli takıma torpille futbolcu alındı olayına da kısaca değineyim isterseniz.
Tabii lütfen.
Ki bundan beş yıl önce iki bin on yedi yılı Kasım ayı A milli takım kadrosu açıklandı. Bir Yaşar Güler, şimdi biraz sağlık sorunu var, Allah şifa versin. Beni uyardı. Abi dedi, Erol Erdal Alkanatlı bir futbolcu var. Tanıyor musun? Yaşar bunu sorduğuna göre kendi kendisi Türk dünya futbolunu çok iyi biliyor. Sorduğuna göre dedim bir Çapanoğlu var. Bir araştırdım. İnanılmaz bir background. Yani Türkiye'de ikinci lig, üçüncü takımlarında bile oynayamamış. Hollanda ikinci liginde kümede kalmaya çalışan bir takımda yedek kal, kalıyor. Dedim ki bunun futbolcunun menajeri kim? Bir baktık menajer malum menajerler. İyi kötü bu camiada herkes birbirini tanır. Dedim ki Yaşar'a, kardeşim dedim, büyük iz, iz üzerindeyiz. Çünkü cinayet filmlerinde, romanlarında şu vardır. E, katili veyahut da işte bilmem kimi bulabilmek için paranın peşinde gitmek gerekir. Menajerlere baktım. Olayla ilgilendim.
Futbolcunun background'u berbat ötesi bir olay. Geniş çaplı bir araştırma yaptım. Dediğim gibi üçüncü takımlarında bile yedek kalan futbolcuyu A milli takıma almışlar. İlgi, yeterli araştırma yaptıktan sonra gazetede yayınladım. O zaman Habertürk'te çalışıyordum. Bari A milli takımdan elinizi çekin diye. Sonrasında şu oldu. Lucescu dedi ki, o zaman teknik direktör Lucescu'ydu. Ben dedi futbolcuyu ilk kez antrenmanlarda görüyorum. Meğer bunu kimse izlememiş. Belli kişiler tarafından, Futbol Federasyonu nezdinde de dışarıda da belli kişiler tarafından bu Lucescu'ya rica edilmiş, önerilmiş, en azından tavsiyede bulunulmuş anlamında söylüyorum. Nitekim iki A milli takımın iki hazırlık maçı vardı. Antrenman maçlarında da bu oyuncu bir görülüyor. İnanılmaz derecede kötü. Antrenman maçlarında bile oynatılmıyor. İki hazırlık maçında da oynatılmıyor. Şu anda o Erol Erdal Alkan nerede biliyor musunuz? Hollanda amatör kümesinde oynuyor. Bakın eğer iki dakika herhangi bir maçta forma giydirilseydi A milli takım olarak söylüyorum, o oyuncu çok büyük ihtimalle menajerleri tarafından yıllık bir milyon euro, bir buçuk milyon euro karşılığında beş yıllık sözleşme sonucu büyük takımlardan birine, bilemediğiniz bir Anadolu takımına pazarlanacaktı.
Evet.
İddia ediyorum, belli olayları yaşadığım için söylüyorum. O futbolcunun cebine üç lira girerken menajerlerin yahut da bunları pazarlayan insanların cebine yirmi üç lira girecekti. Ama Türk futbolunda maalesef A milli takıma bile torpille, adam insan kayırmayla futbolcu alındığını çok net bir biçimde ortaya çıktı ki ben o haberi yazdıktan sonra Türk basınında ne kadar önde gelen köşe yazarı, yorumcu varsa istisnasız hepsi televizyonlarda bu olayı da dile getirdi. Utanmıyor musun Lucescu şeklinde. Hatta Lucescu benimle ilgili bir basın toplantısı düzenledi. Dedi ki Atilla Türker hakkında dava açacağım dedi. Ben de kendisine şu cevabı verdim. Mahkemede hakime ne diyeceksin? Çağırıp da oynatamadığın futbolcuyu nasıl savunacaksın? Teknik direktörlük bu mu? Önce bunun hesabını ver Sayın Lucescu dedim ki davada açamadı yani.
Evet, bahsettiğiniz oyuncunun profiline baktığımızda e, profesyonel takımlarda sadece hangi takımda oynamış?
Ha.
Elazığspor'da oynamış ama forma giymemiş ve bütün transferleri de bedelsiz. Herhangi bir şekilde bonservis bedeli ödenmemiş.
Tabii.
E, iki bin on dört yılında kulüpsüz kalmış milli takıma gelmeden önce.
Kaldı.
iki bin on altıda da kulüpsüz kalmış yine milli takıma gelmeden önce.
Evet, bravo.
E, Dordrecht diye bir takımda oynamış.
Doğru evet.
Beroe diye bir takımda oynamış. Yine kulüpsüz kalmış. Türk Gücü München diye bir takımda oynamış.
Evet.
Etar, Uşakspor, Finharps ve Esperanza, yani Uşakspor haricinde tanınmış herhangi bir kulüpte forma giydiği yok bu futbolcunun.
Uşakspor'da da hep yedek kaldı, dikkatini çeker.
Uşakspor'da da evet dediğiniz gibi herhangi bir şekilde maça çıkmamış ve sürekli bedelsiz olarak transfer olmuş, oradan oraya gitmiş bir oyuncu.
<laughs> Çok az oynadı. Herhalde beş maç var. Evet. Evet.
Şu anda da yirmi sekiz yaşında.
Ve, ve, ve bu oyuncu A milli takıma çağrıldı. O, o hiçbir yerde oynamadığı zamanlar yirmi iki yirmi üç yaşında, düşünebiliyor musunuz? En zıpkın gibi olması gereken zamanlarda.
Evet.
Hatta ben belgeleriyle Bu futbolcunun menajerlerini yayınladığım zaman ülkenin en önde gelen menajerleri bunlar. Hemen bir gün içinde bizim futbolcumuz değil şeklinde manevra yapmaya çalıştılar. Fakat ben Transmarket'e kadar girdim. Bu futbolcunun menajerinin gerçek anlamda bunlar olduğunu kanıtladım. Tüm verileri ortaya koydum. Yani başka bir ülkede olsa bu menajerlerin bir daha iş yapma ihtimalleri olmaz. Veya Futbol Federasyonu yetkilileri beni aradı, soruşturma başlatıyoruz diye. Hiç başlatılan bir soruşturma yok. Hatta e, Hıncal Uluç, Allah şifa versin, Hıncal Uluç yazı yazdı. Ben dedi Futbol Federasyonu'nun açacağı sor, sor, soruşturmaya inanmıyorum, güvenmiyorum dedi. Cumhurbaşkanlığı Denetleme Kurulu'nun soruşturma yapması lazım. Temiz futbol o zaman işte ortaya çıkar dedi. Fakat Fatih Altaylı da benzerini yazdı, konuştu. Fakat maalesef hiç kimse, sadece o süreçte Lucescu'ya öneren Abdullah Ercan o zaman Ümit Milli Takım Teknik Sorumlusuydu. Ben haberi yazdıktan üç ay sonra Abdullah Ercan'la Futbol Federasyonu yolları ayrıldı ki Abdullah Ercan da o günden sonra pek kulüp bulamıyor. Ama normalde inanılmaz bir soruşturma yapılsaydı taş üstüne taş kalmazdı. Ama herkes yaptığıyla kaldı.
Evet, İtalya'da bir savcı başlattı Temiz Eller Operasyonunu. Umarız Türkiye'de de sizin bu girişiminiz bir Temiz Eller Operasyonuna yol açar.
Umarız. Umarız.
Çok teşekkür ediyorum konuk olduğunuz için ve doğruları yayınlamaktaki cesaretiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ay, sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.